Salam beyler. Bugün sizlere hem yetenek kastım, olmayan Grifon'u getirdim. Var ve altın sepetini getirdim. Bir sürü de sandığımız var. Hadi eyvallah. Dev dostonu çıkardık. Güzel. Tamam. Ben de sandıkların sonuna geldik. Şimdi bizim bir tane bir derdimiz mi vardı, bir şeyimiz mi vardı, biz bir şey halledecektik ya. Orada dev zombi çıkardık he. Ben bir tane dev zombi aldıydım. Bir gidip bakalım dev zombi ne kadar. Hı hı, dev zombiler. Bir sürü olmuş he. Grifon'dan bir tane aldık. 8 adet dev zombi. 4 tane High Rider var. 3 tane evet getirin. 8 tane Merrick. 2, 1 tamam. Yine bu sefer dev zombilerden kurulma bir ordu bile çıkabilir. Bu sefer 10-15 tane dev zombi de yapabiliriz. Gel abi, ben seni neye götüreyim? Ben sana bir şey götürecektim. Biz bir gidip bakalım böyle hızlı biten bir zombi maçı arıyorum her yerde. 450 diyor. Bu da olmaz. Şimdi böyle hızlı bir tabi bölüme ihtiyacımız olacak. Bakalım Voltanik diyor. Voltanik istemiyorum. Galactic Uprising'ler var. 377 Süt Giant olsun ya. 377'de alevli kostümlerle yanımızda olanlar var. 367 üf. Teşekkür ederim. 362 diyordu. 356 var. Altın ünite. Bunları ben size oynatmıştım. Neyse ben istediğim misyonu bulana kadar birazcık videoyu durduracağım. İşte aradığımı buldum. 244. misyon. 3 adet dev zombi ile dövüşmek durumunda kalacağız. Ama ondan önce bir şey yapmamız lazım. Herkese ne yapacağız biliyor musunuz? Herkes vahşi.
Ne biliyorsunuz mi? Şimdi devi uçur. Bunu uçur. Okçuyu uçur. Bunları uçur. Tamam. Bunu uçur, bunu uçur, şunu uçur. Güzel abi bu sefer. Elit ünite. Üf. Neredeyse Golden Space'ın bunlar. Bir dakika abi, bunlar bizim parayla alınanlar. Oh 90. 92 ve 45. Hühü. 90, 90, 90. Şimdi burası full artı full. Elit getirin çağırırız. Devdas zombi çağırırız. Neler neler çağırmayız. Elimizdeki güçlü birlikler. Bakalım ne kadar dayanacağız. Biz yanımıza dev alalım. Yanımıza dev almamız lazım. Şimdi ben var ya, su heykelle birlikte yapılabilir en çok hasar vurabilen devi yapmaya çalışacağız. Şimdi en güçlü iki devden bir tanesi olan Vahşi kostümlü deve bak, dev var. Vahşi kostümü ölülere, zombilere bonus hasar çıkartabiliyor. Hem ölülerin bonus hasarı hem de bu heykel devlere bonus hasar çıkarttırıyor. Ve bu da bizim oynadığımızdaki güçlü kontrol edilebilir bilisimizle neler neler yapabiliriz. Şimdi karşımızdakiler de kemikler, bunları düz geçeriz. Devlerini yüksek hasar vurabiliriz bak. Arkalarından dolaşırsak çok yüksek hasar çıkartırız. Ben bunu denedim canlar. Ben bunu denedim. 156 mıydı öyle bir şey buldum. Normal bir dev zombinin arkasından 156 gibi bir şey buldum. Normal zombide de 78 gibi bir hasar vurabiliyor. Ben kontrol etmediğimde 39'a indiriyor. Yani 78-79 vuruyor. Şimdi bir de bir dev böyle iki tane de Spirit'in ver. Birazcık daha okçu ver. Birazcık okçu ver. Savaşacağız, savaşacağız ondan sonra.
Ne yapacağız biliyor musun? Hadi abi şuradan dev tas zombiye kafaya sıkabilirsen. Lütfen tut, lütfen tut. Buradan tut. Tutsun. Oğlum dev tas zombi nerede? Aa tutturdum. Vallahi dev tas zombi eline tutturdum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah be. Bunları rahmetli etmemiz lazım. Ha dev zombiye 45, 39. 78, 78. Aha. Aha bak 156 çaktırıyor. Of of. Adamı rahmetine eğiliyoruz ya. Adamı yok ediyoruz. 156. Oğlum videodayım. Oğlum git lan. Buraya bakın lan. Oğlum, git lan. Hadi oğlum. 156, 156, 200. <gasps> Lan gitti. Ne yapacağız? Tekrar deneyelim, tekrar deneyelim. Tekrar deneyelim. Yeniden deneyelim. Ha, inşallah öyleyse olmaz. İnşallah olmaz. En azından bir tane dev yapalım. Devle bunu arkalayalım, tamam mı? Dev zaten normal saatte 39. En yüksek ihtimalle 156 gibi bir şey vuruyordu. Siz zaten gördünüz, kamera kayıtlarından, video kayıtlarında var. Bakarsınız.
Şimdi dev, bir tane dev, 2-3 tane Spirit'in, bana bir tane Magic Kill, hatta iki tane Magic Kill. Ondan sonra kanunlu okçu. Hatta olmazsa video daha yaparım. Hatta olmazsa bir video daha yaparım. Bunu da devras zombileri böyle, devras zombileri zamanlı böyle çıkartırız. Kaçlar çıkarttığında biz de çıkartırız. Ve devras zombileri kavgasını görürsünüz. Ama umarım bizim devras zombileri de herhangi hasar düşmesi olmaz. Ben bazı videolara bakıyorum. Bu yeni devras zombi 20 hasar vuruyor ama normalde 40-40 çakar. Bizimki 20 vuruyor. Normalde 40 atıyor. Karşısındakine hasarının bakım 64 ise Adem 64 ise bizimkinin de hasarı 40'tır. 40 vuruyordur. Şimdi şu şekilde savunma hazır. Savunmamız hazır. Başladık. Hadi bakalım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. La gitti, keçi gitti, keçi gitti, keçi gitti. Bakalım okçular takıyor hemen. Evet. Ne? 40 mı? Ana. Lan Galatasaray bizim de zombiyle aynı güçtü lan. Ama bizimki yok. Bizimki ne kadar? Ne oluyor lan?
Ben yanlışlıkla bizim bataryaya çarptım.
Bir de daha bakalım. La videodayım. Hadi bakalım aga. Videoya devam. Hemen bir dev daha çıkartalım. Daha sonra da full okçu basacağım. Full okçu, full okçu. Oy oy. Hadi bakalım aga. Lan! İkincisini yemişler. İki dev yaptık. Beyler. Var ya. Mızraklarla arkadan çıkacağız.
Devdas zombi vur. 1200 mü? 1200 daha. Kalkanına saplanmış. Bir tane de biz. Bunun böyle arkasından üf ense köküne. Bekle oğlum. 1040 çaktık. Oha 640. Oh oh. 45 45 45 45 duruyor ya. Oğlum bir sonraki videoda var ya, bunun intikamını almamız lazım. Bunun intikamını almak lazım ya. Nana.